Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle trigonometrik bir fonksiyonun grafiği üzerine konuşacağız. Grafiği çizdim. Yapılan işlemler üzerinden konuşarak grafiğin çizimini anlamaya çalışalım. Trigonometrik fonksiyonların grafiğini çizerken fonksiyonun periyodik olup olmadığını anlamamız gerekir arkadaşlar. Eğer periyodik bir fonksiyonsa periyot aralığında çizmek yeterlidir. Sonra da e, bu periyottan sonra gelen grafiği çizmek için grafiği ötelemeniz yeterli olacaktır. Şimdi burada sinüs, yukarıda sinüs var, aşağıda sinüs var. Dolayısıyla sinüs x fonksiyonun periyodu iki pi'dir. O halde bu fonksiyonun periyodu iki pi'dir. O halde grafiğin çizimini sıfır iki pi aralığında yapalım diye karar verdik. Şimdi burada ilk önce fonksiyonun tanım aralığını bulmaya çalışalım. Ancak hangi aralıkta? sıfır iki pi aralığında arkadaşlar. Paydayı sıfır yapan değerler var mı? Bunu inceliyoruz. Yani paydayı sıfıra eşitledik. Buradan sinüs x eşittir eksi bir bölü iki. Hangi açının sinüsü eksi bir bölü iki eder derseniz sinüs x eksi bir bölü iki olur. Dolayısıyla payda sıfır olur. O halde burada hemen aklımıza şu soru gelmelidir. Paydayı sıfır yapan değerlerde düşey asimptot olabilir diyorduk. Bunu zamanı geldiğinde incelemekte fayda var arkadaşlar. Burada da zaten belirtmişim. Burada da zaten belirtmişim arkadaşlar. Yani paydayı sıfır yapan değerleri bulduk. Dolayısıyla fonksiyonun tanımsız olduğu yerleri, ancak buraların düşey asimptot olma durumu vardır. Ee, bunu incelemek gerekir. Ee, bu düşey asimptot konusuna geçmeden önce temel bazı yapılması gereken e, işlemler vardı. Örneğin fonksiyonun grafiği x eksenini kesiyor mu, y ekseni kesiyor mu, bunları belirlemekte fayda vardır. Bunun için x gördüğümüz yere sıfır verip y'yi buldum. Bakarsanız sinüs sıfır sıfır, sinüs sıfır sıfır, bunlar sıfır gelecek. Dolayısıyla üç bölü birden sonuç üç gelecek. Benzer şekilde x eşittir iki pi verdiğimizde, yani bunu niye veriyorum? Uç noktaları vermiş oldum. sıfır ve iki pi'de fonksiyonun almış olduğu değerleri bulmuş oldum. iki pi verirseniz de sinüs iki pi'nin değeri yine sıfır olduğundan y eşittir üç olacaktır. Sonra da acaba diyoruz ki y sıfır olabilir mi? Yani eğri x eksenini kesebilir mi? Buna bakacağız.
Fonksiyonun sıfır olabilmesi için payının sıfır olması gerekir. Yani yukarıyı sıfıra eşitlememiz gerekir. Burada yukarıyı sıfıra eşitlediğimizde sinüs x eşittir üç bölü iki olduğunu görüyorsunuz. Bu da mümkün değildir arkadaşlar. Sinüs x'in değeri eksi bir ile artı bir arasında değişir. Bu durumda sinüs x'i üç bölü ikiden bir sayı mevcut değildir. Yani y yani fx hiçbir zaman sıfır olmuyormuş veya değişik bir anlamı fonksiyonun grafiği x eksenini kesmiyormuş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Düşey asimptot meselesine. Ee, ne demiştik arkadaşlar? Fonksiyonun düşey asimptotu paydayı sıfır yapan yerlerde olabilir demiştik. Burada yedi pi bölü altı ile on bir pi bölü altı noktalarındaki limitlerine bakmamız gerekir. Düşey asimptot neydi? Hatırlarsanız x değeri, şöyle yazalım isterseniz, x değeri belli bir a sayısına giderken fonksiyonun limiti sonsuz oluyorsa, artı eksi sonsuz ya da sonsuz ya da eksi sonsuz oluyorsa x eşittir a doğrusuna ne deniyordu? Düşey asimptot deniyordu. Bu durumu incelemek gerekir. Yani x değeri yedi pi bölü altıya yaklaşırken fonksiyonun limiti acaba sonsuz mu? Veya x değeri on bir pi bölü altıya yaklaşırken fonksiyonun limiti sonsuz mu oluyor? Yani fonksiyon sonsuza mı ıraksıyor? Bunu görmemiz gerekir arkadaşlar. Şimdi öncelikle birim çemberi çizdim. Bakın şurada, şu bölge. yedi pi bölü altı kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Dikkat ediyorsanız üçüncü bölgede. on bir pi bölü altı da yine o da dördüncü bölgede. Bu bölgede sinüs x'in değeri nedir? Eksidir. Bak bu kesin. Yani yedi pi bölü altıya sağdan da soldan da yaklaştığımızda sinüs x'in değeri ne olacaktır? Eksi. Yine benzer şekilde on bir pi bölü altıya yaklaşırken e, yine sağdan ya da soldan fark etmez. Sonucu ne olacaktır? Negatif olacak. Bakın. <clears throat> Yalnız burada bir şey var. Bunu gözden kaçırmayın. Şu yaklaşma tarzı bakın. Yani şu yaklaşma tarzı. Buradan böyle gelirken. Acaba on bir pi bölü ikiye sağdan yaklaşma mıdır? Soldan yaklaşma mıdır? Veya şunu soralım tekrar. yedi pi bölü altıya şöyle bir yaklaşma tarzı olursa, bak şöyle yaklaşırsak, acaba bu yaklaşma tarzı sağdan yaklaşma mıdır, soldan yaklaşma mıdır?
Ee, bunu şurada bakın bir eksen çizdim. Bu eksen üzerinde göstermeye çalışalım. Şimdi yedi pi bölü altı neresi? Bakın burası arkadaşlar. yedi pi bölü altı açısı orası. Şimdi şuradan gelirken, bakın şuradan gelirken ne yapıyoruz? Küçük açılardan büyüye büyüye yedi pi bölü altıya geliyoruz. Bu nedir? Soldan yaklaşma. Şöyle gelirseniz, bakın böyle gelirseniz üç pi bölü ikiden küçüle küçüle yedi pi bölü altıya geliyorsunuz. Bu da sağdan yaklaşmadır. Benzer şekilde on bir pi bölü altı açısına da sağdan ve soldan yaklaşmaları burada size gösterdim. Şimdi bunu bir de birim çember üzerinde tekrar durmaya çalışacağım. Çünkü limitleri direkt yazmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim bakın. Buradan geliyorsunuz. Yani yedi pi bölü altı açısına doğru yaklaşıyoruz. Değişkeni yedi pi bölü altı açısına yaklaştırıyoruz. Buna karşılık fonksiyonun almış olduğu değerler neresi? Bak burası. Biraz daha yaklaş. Burası. Yani sinüs x'in değeri sıfırdan büyüye büyüye nereye geliyor? Eksi bir bölü iki değerine doğru geliyor. Ama sıfırdan eksi bir bölü ikiye doğru geliyor. Ancak, ancak buraya dikkat edelim. Böyle yaklaştığımızda, yani yedi pi bölü altıya sağdan yaklaştığımızda, örneğin açı burada diyelim ki, bak sinüs x'in değeri burası. Biraz daha yaklaştığımızı düşünün. Sinüs x'in değeri burası. Yani bu defa bakın aşağıdan yukarı doğru gidiyor. Yani eksi bir sayısından, şurada eksi bir var. Eksi bir sayısından eksi bir bölü ikiye doğru ilerliyor. Bu ilerlemelere dikkat ederekten e, yukarıdaki fonksiyonun, yani şu arkadaşlar üç eksi iki sinüs x bölü bir artı iki sinüs x fonksiyonunun limitini araştırmaya çalışacağız. Birisi üzerinde detaylı incelemeyi yapacağım. Diğerleri artık benzer şekilde yapılmış olduğunu kendiniz ekranda da var zaten görürsünüz. İncelemeyi de yaparsınız arkadaşlar. Şimdi bakın yedi pi bölü altıya soldan yaklaşalım demişiz. yedi pi bölü altıya soldan yaklaşıyoruz. Tekrar edelim. Burası önemli olduğu için bak tekrar tekrar üzerinde duruyorum. Buradan geliyorsunuz bakın. Şöyle geliyorsunuz. Sinüsün almış olduğu değerler burası, Burası yani bunlar bakın. Sıfırdan eksi bir bölü ikiye doğru gidiyorsunuz. Bu durumda x gördüğünüz yere yedi pi bölü altı yazarsanız ya da sinüs x'in yerine eksi bir bölü iki yazdığınızda yukarısı ne yapıyor? Bakın dört yapar. Aşağısı ne olur? Şurası eksi bir bölü iki olacak. Neticede burası sıfır olacak. Ama bakın burası önemliydi. Sinüs x'in değeri tam bir bölü iki olmuyor arkadaşlar. Bakın. Yaklaşmadan bahsediyoruz. Yani limitten bahsediyoruz. X buraya doğru yaklaşıyor diyoruz bakın. X buraya doğru yaklaşırsa şuradaki sayılar da bakın şuradaki sayılar da şöyle eksi bir bölü ikiye doğru yaklaşır deriz. Bakın eksi bir bölü iki olur demeyiz. Dolayısıyla payda bakın payda tam sıfır olmaz. Tam sıfır olmaz. Pekala sıfır olmazsa pozitif midir, negatif midir? Heh, gelelim ona. Şimdi bakın tam eksi bir bölü iki yazsak burası ne yapar? Eksi bir yapar. Ancak sinüs x'in yerine yazacağınız sayı eksi bir bölü ikinin şuralardaki sayılar olacak. Bakın buralardaki sayılar. Siz burada sinüs x gördüğünüz yere, yani şurada sinüs x gördüğünüz yere biraz önce gösterdiğim sayıları yazarsanız burası ne yapacaktır? Sonuç olarak şu kısım sıfırdan büyük olacaktır. Yani pozitif olacaktır. Yani payda sıfırdan farklı ama pozitif bir sayı, yani sıfıra da çok yakın tabi. Dolayısıyla dördün sıfıra bölümünden ne gelecektir? Sonsuz. Ama payda da artı, yukarıda artı bir ifade olduğundan sonuç artı sonsuz gelir. Diğer limitleri de anlattığım gibi ekrandan baka baka birim çember üzerinden değerlendirerek şuradaki bakın şuradaki sayı eksenine de bakarak kendiniz artık görmeye çalışın. Şimdi netice itibariyle yedi pi bölü altıya sağdan ve soldan yaklaştığımızda sonsuz. Dolayısıyla yedi pi bölü altı düşey asimptot. Benzer şekilde on bir pi bölü altıya sağdan soldan yaklaştığımızda sonuç yine sonsuz çıktığından dolayı o halde x eşittir yedi pi bölü altı ve x eşittir on bir pi bölü altı birer düşey asimptottur. Şimdi fonksiyonun türevinin incelenmesine geçelim. Ancak burada hemen kısaca şunu vurgulayayım. E, yatay asimptot yok mu diyebilirsiniz. Hayır, yok arkadaşlar. Neden? Biz sıfır iki pi aralığındaki grafiği inceliyoruz. Yatay asimptot x'in sonsuza gitmesi durumundaki limitinden elde ediliyordu. E burada Aralığımız kapalı bir aralık. Bu aralığın içinde sonsuz yok. O halde yatay asimptot mevcut değildir. Evet, şimdi fonksiyonun türevinin incelenmesine geçelim arkadaşlar. Fonksiyonun türevini hesaplıyoruz. Bölümün türevi görüldüğü üzere düzenli işlemi yaptığınızda eksi sekiz kosinüs x bölü bir artı iki çarpı sinüs x'in karesi olup e, kritik noktaları bulmak istersek türevi sıfıra eşitleyeceğiz. Dolayısıyla kosinüs x buradan sıfır olmalıdır. Yani x değeri pi bölü iki ve üç pi bölü iki olduğunda bu bir kritik nokta olmuş olur. Türevi sıfır yapan değerlerdir bunlar. Şimdi yukarıda bulduğumuz tüm noktaları bir türev tablosu üzerinde e, işaretleyerek fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışalım arkadaşlar. E, fonksiyonun grafiğine geçmeden önce isterseniz burada şunu hemen bir değerlendirelim. Acaba türevin işareti nasıl olacak? Burada şunu kısaca hemen hatırlatayım. Şurası pi bölü iki, burası üç pi bölü iki. Kosinüs x'in değeri sıfır pi bölü iki aralığında ve üç pi bölü iki ile iki pi aralığında nedir? Pozitif. Yani şurası bakın şu kısım sıfır pi bölü iki aralığında ve e, üç pi bölü iki ile iki pi aralığında artıdır. Dolayısıyla türevin işareti eksi olur. Yani neden eksi olur? Payda dikkat ediyorsanız zaten pozitif. Bakın şurası zaten pozitif. Ee, kosinüs x pozitif olduğunda şurada da bir eksi var. X'ini çarptığınızda sonuç ne olacaktır? Negatif. Yani burada özetle söylemek gerekirse birinci bölgede yani x değeri sıfır ile pi bölü iki arasında olduğunda ve x değeri üç pi bölü iki ile iki pi arasında olduğunda türevin işaretine eksi yazacağız. Yani işte bakın sıfırdan pi bölü ikiye kadar eksi, pi bölü ikiden pardon üç pi bölü ikiden iki pi'ye kadar ise yine eksi olarak türevin işaretini incelemiş olduk. Tabi şuradaki bakın değerleri ben ayrı ayrı hesapladım. Tabloda yerine yazdım. Bunların bir kısmını zaten yukarıda bulmuştuk. Gördüğünüz üzere neredeydi? Bakın şurada x sıfır olduğunda y değeri üç, x iki pi olduğunda y değeri yine üç idi. Bunları işaretledim. Bakın bunlar burada yazılı şöyle.
Pi bölü ikiye ve üç pi bölü ikiye karşılık gelen değerleri bulmamıştık. Onları da kendiniz bulacaksınız arkadaşlar. Yani şu fonksiyonda bakın x gördüğünüz yere önce pi bölü iki yazın. Bakın pi bölü iki yazdığınızda sinüs pi bölü ikinin değeri nedir? birdir. Dolayısıyla yukarıdan bir gelir. Aşağıdan da e, bir gelecektir. Şurası bir olacak. Dolayısıyla bir bölü üç bulunmuş olacak. üç pi bölü iki yazdığınızda e, sinüs üç pi bölü ikinin değeri neye eşittir? Eksi bire eşittir arkadaşlar. Şuraya eksi bir, buraya da eksi bir yazdığınızda sonuç ne gelecek? beş gelecek. Buna bakalım bir. Evet, beş gelecek. Eksi beş ama değil mi? Aşağıdan eksi iki geleceği için sonuçta eksi beş olacak. Bir de arada bir pi değeri var. Bu çok önemli değil ama onu da belirtmiş olalım. Pi yazdığınızda yine fonksiyonda sonucu ne gelecektir? üç olarak bulunmuş olacak. Yani fonksiyonun grafiğinin geçtiği noktaları e, işaretlemiş olduk. Şimdi grafik çizimi için gerekli hazırlıkları yapmış olduk aslında. Türev tablosu hazır. E, maksimum minimum noktalar belirlenmiş. E, bakın şurada azalıyor. Sonra artıyor. Burada ne var? Bir minimum. Burada artmaya devam ediyor. Limitlere bakın, kontrol edin. üçten artı sonsuza artar. Yukarıda artı var. Sonra yedi pi bölü altıyı geçtikten sonra ki yedi pi bölü altı asimptottu. Eksi sonsuzdan eksi beşe artıyor. Sonra eksi beşten eksi sonsuza ne yapıyor? Azalıyor. Burada maksimum var. Ee, on bir pi bölü altıdan iki pi'ye kadar da ne yapıyor? Fonksiyon dikkat ediyorsanız azalıyor. Şimdi bunları uygun bir şekilde birleştirip fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışalım arkadaşlar. Şu kısımdan başlıyoruz. Bakın şu bölgeden başlıyoruz. O bölge neresi derseniz ne diyor şimdi arkadaşlar? Diyor ki x'in sıfır, y'nin üç olduğu yer. Neresi o? Bakın şurası. Buradan azalarak gelecek. Nereye gelecek? Pi bölü ikiye bir bölü üç noktasına. Pi bölü ikiye üç noktası neresi? Burası. Hemen bunu bakın şöyle işaretledim. Sonra nereye gidiyor? Bakın pi'ye üç noktasına. Pi'ye üç noktası burada. Buradan Buraya geldi. Sonra artmaya devam ediyor. Artı sonsuza gidecek. yedi pi bölü altı asimptotuna doğru ne yapacağız? Yaklaşacağız. Buradan bakın şöyle yukarı doğru gideceğiz. Evet. Şuraya kadar olan grafiği bakın. Buraya kadar olan grafiği çizmiş oldum. Şimdi öbür tarafa geçelim. Öbür tarafta ne diyor? Ona bakalım. Diyor ki e, eksi sonsuzdan üç pi bölü ikiye eksi beş noktasına. O nerede? üç pi bölü ikiye eksi beş noktası işte şurada bakın arkadaşlar. Eksi beş. Yerlerini hazırladığım için direkt işaretliyorum. Artacak diyor. Nereden? Eksi sonsuzdan bu noktaya gelecek. Yani bakın şöyle geldi. Sonra buradan geriye dönüyor. Bak nereye gidiyor? Eksi sonsuza doğru. Bak şurada arkadaşlar. Eksi sonsuza doğru gidiyor. Burada. Tamam, onu da işaretledik. Sonra neymiş? Ona bakalım isterseniz. on bir pi bölü altının sağ tarafına bakıyoruz. Buraya bakıyoruz bakın. Artı sonsuzdan azalarak gelecek iki pi'ye üç noktasına. Neresi bu? Bakın şurası. iki pi'ye üç noktası burası. Yani şurası bakın grafiğimiz. Evet işte fonksiyonun grafiği bu arkadaşlar. Tabii bu grafik sıfır iki pi arasındaki fonksiyonun grafiği. Ee, bunu devam ettirmek isterseniz ne yapmanız lazım? Şöyle bir şey yapmanız gerekiyor bakın. Mesela şunu alalım şuradan. Kopya diyelim. Şuraya yapıştıralım. Bakın şöyle. Buradan birleştireceğiz. Bakın devam ediyorum. Sonra bu ötekini alacağız. Yine benzer şekilde şu kısmı alacağız. Kopya diyeceğim. Yapıştıracağız. Yapıştır. Ee, şöyle. Yine diğerinin ucuna şöyle birleştireceğiz. Sonra şurayı yapıştıralım. Biraz uzadı. Kusura bakmayın. Şöyle bir yere aldık. Şöyle yapıştırıyorsunuz. Yani iki pi'den sonra ne yapacağız? Grafiği yenileyerek sonra bu ikinci kısım var. Bakın şu bölge, bu bölgeyi, bak şu kısmı kopyalayıp öbür tarafa yapıştıracağız yine. Bu şekilde fonksiyonun tamamının grafiği çizilmiş olacaktır arkadaşlar. Evet, bu trigonometrik fonksiyonun grafikleri biraz detaylı bir inceleme gerektirir. Bakın grafiği çizmişken yirmi dakika civarında bir uğraşı içerisinde olduk. Tüm işlemleri yapmış olsaydık herhalde bir otuz beş dakika falan alacaktı. Ancak bazı yerlerde de çok oyalandık. Bunun farkındayım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka bir soruda görüşmek üzere.